Merhaba arkadaşlar. Bugün biz size minik yeşil beyaz robot tanıtmaya geldik. Değil mi oğlum? Bunu Oğuzhan'a halası hediye aldı. Biz de sizlerle paylaşmak istedik. Hareket ediyor, ateş ediyor. Oğuzhan da çok seviyor bu robotunu, değil mi oğlum? Çalıştıralım mı, ne dersin? Tamam. Çalıştırabilecek misin sen? Ben yardımcı olayım mı sana? Evet. <laughs> Gözlerinden yeşil ışık çıkıyor. Ve kendi kendine yürüyor bu robot. Ateş ediyor. Oğuzhan, ateş etmek ister misin oğlum bana? Sana mı dönsün? Bana doğru yürümesin mi oğlum? Hadi bir ateş et bakayım, vur beni. Vurabilir misin silahı ile? Ne oldu? Tuttuğun zaman yürümüyor mu? Olmuyor mu? Evet, ateş ediyor. <laughs> Bu çok güzel bir robot arkadaşlar. Oğuzhan çok sevdi. Kendi kendine yürüyor, ateş ediyor, dönüyor. Değil mi Oğuzhan? Düşmesini engelleyelim tabii, değil mi Oğuzhan'cığım? Masadan aşağı düşmesin anneciğim. Öbür tarafa dönsün, yürüsün. Evet. Robot gidiyor. Pili bitmez anneciğim. Pili biterse yeni pil takarız, değil mi? Biz robotumuzu sizlere tanıttık. Ancak tanıtabildik. Oğuzhan'cığım, robotunu seviyor musun? Herkes alsın, değil mi? Tamam. O zaman robotunu bana çevir, el sallayın birlikte. Arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim. <laughs> Çok kötü bakıyorsun Oğuzhan'cığım. Hoşça kalın arkadaşlar. Robotumuzla el sallıyoruz.